Anne, anlat bakalım, köyde anneannemle bayramlar nasıl geçerdi, Kurban Bayramı?
Nasıl geçerdi? Bizim bayramlarımız hep şöyle geçerdi. Arife gününü kurbanlarımız alınır. Ertesi gün sabah kalkardık, bayramlıklarımızı giyerdik. O davarı alırdık, sokağa dökülürdük. Kimin davarı varsa sokağa dökülürdü. O davarları tokuşturuyorduk. Kimin güçlüyse kazanıyordu, güçsüz olan yeniliyordu.
Hmm. Hmm.
Bir bağırış, bir çığırış davarlar böyle çok güzel geçerdi. O manzarayı yani görmeni isterdim. Çok güzel bir şeydi.
Evet.
Ondan sonra herkes kurbanını alıyor, evine getirip kesiyor. Kesildikten sonra parçalanıp dağıtılıyordu. Kalanı da o zaman buzdolabımız yoktu.
Hmm.
Biz beş kardeştik. Öksüz kardeş. Annem rahmetli çok bilgili, çok idareli bir kadındı. Kurban etini keserdi. Parça parça keserdi. Sonra ocağa koyardı. O eti güzelce bir pişirirdi.
Hmm.
Üstünü örtecek kadar yağ koyardı eti. Sonra güzel bir küp, küpün içine koyardı.
Toprak küp.
Hı, koyardı içine. Üstünü de yağ örterdi. Annem her yemek yaptığında oradan alıp
Hmm.
yememizi yapardık.
Ne kadar sürüyordu acaba dayanması?
15 gün mü? Bir ay mı? Onu hatırlamıyorum fazla. Ondan sonra bağırsağın işkembesini çıkarırdı, temizlerdi. Bağırsağın ince bağırsakları da ne yapardı annem? Onları temizlerdi, kukuriş yapardı.
Hmm.
İçini dışına getirirdi, güzelce bir yıkardı, tuzlardı güzelce.
Hı hı.
Limon koyardı, tuz koyardı o incecik bağırsakları. Sonra kargının üstüne dolardı annem.
Hmm.
Doladıktan sonra bunları haşlardı. Haşlardı, kargıdan çıkardım bir kukuriç olurdu.
Hmm.
Annem ne yapardı bize? Onları keserdi, ufacık ufacık keserdi. Saçın üstünde, ocağın dışarıda, saçın üstünde kızartıp yumurta kırardı.
Kokoreçe yumurta kırıyordu.
Koyardık artık bahçede, bütün kardeşler toplanır, yerdik. Annem o kadar bilgili, idareli. İdareli, idare yap. Yokluk vardı Serpil. Beş çocuk, 40 yaşında dul kaldı.
Ya, kolay mı? Annem, babam annemi hiçbir yere götürmüyormuş tarlaya. Tarlaya götürmediğinden çok şeymiş yani, beceriksiz. Babam öldükten sonra buğdaylarımız varmış dışarıda. Biçilecek. Demiş ki abem de ufak daha o da 16, 15-16 yaşlarında. Gitmiş, yok daha ufaktı. Demiş ki abime hadi oğlum demiş gidelim de şu buğdayımızı biçelim. Nasıl biçersek biçeriz demiş annem. Kalkmışlar tarlaya gitmişler. Annem orak tutmasını bilmiyormuş zaten. Oturmuşlar, ağlamışlar, ağlamışlar. Tarlanın başına biçmeden gelmişler eve.
Ay yazık.
Ertesi gün annemin elleri yara olmuş. Sırf yara. Üzüntüsünden, sıkıntısından.
Ne zor.
Ya işte ondan sonra artık becerdiremedi.
İş başa düşünce
Baktı bizi, baktı. Dedim ya işte o yokluğun içinde o varsa nereden aklına var? Muhakkak biliyor muydu acaba Serpil?
belki de.
Bilgisi var mıydı? Ne bileyim ben.
Atalarından görmüştür o da belki.
Görmediyse aklından ermiştir. O düşünmüştür. Mumbar yeniyor. Bağırsaklar ince. Onu çevirirdi böyle kargıyla. O pislik tarafın dışına çıkarırdı, yıkardı güzelce. Tuzlardı, limonlardı. Onları kargıya <laughs> sarardı. Kokoreç yapıyordu.
Lezzetli miydi anne yumurtayla?
Çok güzeldi. Serpil lezzetli olmaz mı? Yani kuru da kavurup da yeniyordu.
Hmm.